Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video çekiyoruz.
Tak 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 tak
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok hızlı bir giriş oldu. <laughs> Neyse arkadaşlar, lütfen ama abone olup like atmayı unutmayın.
Var. Şu anda kim var? Hı, bulutlardayım. Tak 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 kapıda kim var?
Tık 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 tık.
Tak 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 tak.
Drift oyunu çok iyi arkadaşlar.
Ah sarılar, vah sarışınlar.
Reklam değildir ha.
Ah sarılar, vah sarışınlar.
Şuradan dönelim. Hadi bir, iki, üç. Ya abi ya.
Vallahi perfect. Üstümde beyaz gömlek. Yoktur bu yoldan dönmek. Sarışınlar istiyor.
Şarjım azmış.
Sem serdi sanki mermer. Haftada beş gün berber. Bana inşallah öl derler. Öl bense hiçbir zaman ölemem. Bilmiyorum hiç neredeyim. Beş dakikaya her yerdeyim. Sen de her zaman yanıma
Bu biraz ee, kısa bir video olacak arkadaşlar. Çünkü şarjım az bildiğiniz gibi.
sanki cennet bura. Tesisat bulur ben Lengo'da. Boş ver, boş ver bebeğim. Bizi zaten çekemiyorlar. Artık amcalar magazincilere sanki mermer.
Neyse artık kendimi gösteriyorum.
Haftada beş gün berber. Bana inşallah öl derler. Öl bense hiçbir zaman
Arkadaşlar biliyorsunuz ben buradan dönüyordum.
beş dakikaya her her zaman yerdesin.
Şimdi bir daha döneceğim.
Yanıma çirkin kızlar gelmesin.
Şimdikini sayın bak. Bunu sayın.
Ebru beş mahallede, bundanın içinde.
Çok sinirlendim.
Bakıyorum. Hom, hom, hom.
Onu ver, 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 ver. Ver bakayım Aktu.
Bakıyorum düşmanlar kudurmuş. Yana yana kül olsunlar. Amcalar beni durdurmuş. Foto çekildim bana bir dosunlar. Kimler ne yapıyor umurumda değil. Diskodayım canım sahilde değil. Kim ne diyorsa hiç farkında değil. Psikolog sordu umurumda değil. Baba burada onu yazar gazete. Bende renk renk Rolex hep sende sahte. Bodrum'a gel bebe Bodrum'a yaşadığım en güzel bu yazdı. Gözlerim doğru yolu gösterecek sözde.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olursanız çok ama çok sevinirim ya.
Bebeğim baba hepinize gösterecek.
Çok sevinirim. Lütfen abone olun ve like atın. Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Yoluna bakarsın. Peki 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 peki.
Bu ara çok e, arkadaşlar bu ara diyorum e, şey neydi lan?
Ayrıldık tatlım yoluna bakarsın. Peki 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 peki.
Çok video atmıyorum arkadaşlar. E, neden derseniz şey ben video atmamaya başladım ama artık öyle bir şey olmayacak.
Muhtemelen ayım.
Bu sefer kesin.
Kız dedi hadi bana bay bay. Dalga mı geçiyorsun?
Hatta daha güzel şekilde videolar da gelecek eminim.
Şaka bana kay kay. Uğraşma benle başını yakarsın.
İnşallah gelebilir.
Peki peki peki. Ayrıldık tatlım yoluna bakarsın. Peki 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 peki. Uğraşma benle başını yakarsın. Peki peki peki. Ayrıldık tatlım yoluna bakarsın. Peki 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 peki.
Bir dakika.
Label C beş mahallede. Bundanın içinde. Peki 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 peki. Bum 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 bum. Peki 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 peki.
Hayalimdeki araba.
K T K.
How it's gonna go. Driving so fast, but keeping the flow, keeping the flow.
Bütün güzel kızların hepsi de bana baktı. Diyorlar ki arkamdan babamın canı yaktı. Ne koşup ortam diskolarda kıvırtan. İki tane sarı için gaza cana yaktı. Bütün güzel kızların hepsi de bana baktı. Diyorlar ki arkamdan babamın canı yaktı. Ne koşup ortam diskolarda kıvırtan. İki tane sarı için gaza cana yaktı.
Driving down this road has brought me back to you. Put up in the headlights, I'm after midnight. Driving alone, eyes on the road. This is how it's gonna go. Driving so fast, but keeping the flow, keeping the flow.
Havalısın aşkım. Beni gülüşünden senin için birçok canı ben yaktım yaktım. Sana kafayı fena taktım. Dertleri değil şapkamı başa taktım. Kanka yaptı bak.
Hayır ya.
Ve ben onu yok. Wow. Okuyoruz sanki.
Jetin içindeyim kanki. İçindeyim sanki. Film gibi harbi. Bütün güzel kızların hepsi de bana baktı. Diyorlar ki arkamdan babam mekanı yaktı. Lefkoşa ortam diskolarda kıvırtan. İki tane sarı için kanka kana yaktı. Bütün güzel kızların hepsi de bana baktı. Diyorlar ki arkamdan babam mekanı yaktı. Lefkoşa ortam diskolarda kıvırtan. İki tane sarı için kanka kana yaktı. Ne o beni yürüyüşünden.
Çok iyi.
Kamalısın aşkım.
Çok iyi.
Beni gülüşünden senin için birçok canı ben yaktım. Sana kafayı fena taktım. Dertleri değil şapkamı başa taktım. Kankam yaktım. Ve ben onu yaktım. Wow. Uçuyorum sanki. Jetin içindeyim kanki.
Şimdi hangi müzik geliyor tahmin edin arkadaşlar. Arabam Dacia.
Aa, arabam. Arabam.
Arabam Dacia.
Ha, arabam.
Arabam Dacia. Seviyorum tek kalem. Göremedim kimseden fayda.
İşler yolunda bebek.
Hiç sarayında.
Sana bir şey var ben
Hadi döndür bana. Bebeğim vallahi öldüm sana.
Olmaz bu kadar olmaz.
Olmaz. <laughs> Cebeş baba.
Level C beş baba. Aa, bana bunlar sökmez. Neler olacağını göreceğiz.
Şu an konsantre olmaya çalışıyorum.
Benim benim enfes. Arabama bin, arabama bin. Bazen kötüyüm, bazen iyiyim. Söyle bana bebek ben de gideyim. Canımı sevdiği güzel sözleri. Her yer parlak, like like casino. Manita besbelli, elli iki. Bir gün mahalledeyim, bir gün Santorini.
Bir de şuradan dönek.
Anladım seni cano, kolpaçino. Alma, seni dedim ki salma.
Buradan hiç dönemem bence de.
Kanma.
Ters geliyor bana. Yok kanka. Böyle hiç dönemem. Gene de bir deneyek. Denemekten zarar gelmez. Kardeş hayır. Kardeş.
Hadi döndür bana bebeğim, vallahi öldüm sana. Olmaz bu kadarı olmaz daha. Level C beş baba. Hadi döndür bana bebeğim, vallahi öldüm sana. Olmaz bu kadarı olmaz daha. Level C beş baba. Level C beş baba. Level C beş baba. Level C beş baba.
Sadece bir tuşa basacaksın, o da hangi yöne döndü. Ama ona da ara sıra. Bak. Şöyle. Şöyle yavaşça dönüyor mu? Bak. Hızlıca dönersin kendini zaten göt atıyor. Yani. Yanlış anlamayın, arka atıyor yani, atıyor. Götünü atıyor araba.
Sesi bir dinleyin ya. Of. Araba bu işte. Kırmızı F beş mi? F beş ne lan? F otuz. üç yirmi. Ama bu üç yirmi değil. Bu yeni kasa. Herhalde.
İstanbul.
Çünkü arka farları onun gibi değil. Benziyor da aynısı değil. Jeep tarzı gibi arka farı.
Şimdi. Ha şimdi. Şimdi. Kahpe felek bana bir kere gülse. Su vermeyin ona solmuş bir.
Neyse arkadaşlar.
Değişmez insanlar dünyada dönse. Onları bıçaklayıp konuşanı
Bugünkü videomuz bu kadar değil. <laughs>
da. Ediyorsun dua, ediyorsun dua. Onlara bir kaşık yapmıştım eskiden Porsche kuma.
Bir de hız yapalım. Hep drift yaptık.
İstanbul, Avrupa, beş kız var, hepsi de yan yana, yan yana. Honda üçten iki mi? Seni beş dakikalık yapan kaldıramaz.
Oo, hız da yaptık.
Götümü sikiyorum, ben zenginim.
Oo, ne oldu lan?
Bana yaklaşman için boş ver bebeğim. Paranı boşa harcama, boşa gel vereyim. Private jet, Benz car, ikisiyim. Benim buraya büyük, ben gece gündüz yapmak var. Oğlum sen bir sus, ay gitarıma bas. Benim konuşmam Rus, Türk, ruhum elmas.
Of.
Ben atarım parmağımda sanki rap yaz.
Biraz ensen yapmışız.
Sevdiğim kahve Alizade. Pişirdim erkekleri tencerede. Namusumu unuttum mahallede. Bana kahve dediler, ne oldu be? Sevdiğim kahve Alizade. Pişirdim erkekleri tencerede. Namusumu unuttum mahallede. Bana kahve dedin, ne oldu be?
Felek bana bir kere gülse, su vermeyin ona solmuş bir gülse. Değişmez insanlar dünyada dönse. Onları bıçaklayıp konuşanı götse. Sanki cehennem duman altı oda. Ediyorsun dua, ediyorsun dua. Bunlara bir kaşık bile yok suda. Yapmıştım eskiden Porsche kuma.
Şimdi şu çizgileri takip etmeden yapacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar oldu.
Bende var, en sarışınlar bende var, en kalitelisi de bende var.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman
En güzel kızlar
hadi bye.
bende var, en kalitelisi de bende Bende var, bende var. Geldiler amca neredeler? Beşiktaş'ta hep Yunuslar. Come to the home baby bin dolar. Partiler ve de diskolar. Kız dedi bana hemen ver dolar. Dedim ona bende T L var.
Telle var. Hadi bye.
Araç var bende turbo var. Seni